Bugün bizlerle Türkiye Çalışmaları Programı'ndan Doktor Öğretim Üyesi Mehmet Kuru ve yüksek lisans mezunumuz Erik O'Barr olacak. Öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Sizleri kısaca tanıyabilir miyiz?
Ben Mehmet Kuru, lisans eğitimimi Galatasaray Üniversitesi'nde tamamladım. Yüksek lisansım Sabancı Üniversitesi Tarih Programı'ndan. Sonrasında Toronto Üniversitesi'nden doktoramı aldım yine tarih alanında 2017'de. Bitirir bitirmez de yuvaya <laughs> döndüm, Sabancı'ya. 5 yıldır da buradayım, 6. yılım. Aynı zamanda yani hem tarih programında öğretim üyesiyim, aynı zamanda Turkish Studies, Türkiye Çalışmaları bölümünde de koordinatör olarak görev yapıyorum.
Hi, and my name is Eric O'Barr. I actually met Mehmet while I was doing my bachelor's at the University of Toronto. And then I came to Sabancı in 2016 and graduated 2018. And now I'm currently at Columbia University in New York.
O zaman ilk sorumuzla başlamak istiyorum. İlk sorumuz hem öğretim üyemiz hem de öğrencimize gelen bir soru olacak. Neden Sabancı Üniversitesi'ni ve neden Sabancı Üniversitesi'nde Türkiye Çalışmaları Programı'nı seçmeliyim?
Ben aslında az önce belirttiğim gibi tarihçiyim. Alanımda tarih doktora mezuniyetim. Ama Turkish Studies bölümünde koordinatörüm şu anda. Aslında bu da biraz sorunun cevabı burada çünkü ben bir ekibi temsilen buradayım ve programdaki öğretim üyelerimizin tamamı tarihçi değil. Üniversitemizde farklı disiplinlerde lisans, yüksek lisans programları var. Orada görev alan hocalarımızdan tarihçiler, siyaset bilimciler ve sosyologlar bir araya gelerek dizayn ettik bu programı. Dolayısıyla daha interdisipliner bir yapısı var. Özellikle bu sene ders programımızı yeniledik. Kataloğumuza yeni dersler ekledik. Yükümlülükleri zenginleştirdik. Bunlardan daha sonra bahsederim. Ama temel olarak doğrudan bir disiplin bariyerinin bulunmadığı program olarak tanımlayabilirim Türkiye çalışmalarını. Aynı zamanda belli de bir geçmişi var programın. 10 yıldan fazla süredir üniversitemizde yürütülen bir yüksek lisans programı ve ihtiyaca göre sürekli yenilenen bir program. Bu sene itibariyle de yeni ders havuzuna, yeni yükümlülüklerine kavuştu. Bu sebeple pek çok farklı disiplinden öğrenciye açık bir program. Türkiye çalışmaları, Türkiye ile ilgilenen bütün sosyal bilimler öğrencilerine, hatta beşeri bilimler öğrencilerine açık bir program olarak dizayn edildi. O sebeple bizi ayrı kılan, program özelinde ayrı kılan temel özellik bu.
Peki Mehmet Hocam, programın odak çalışma alanları neler? Bize biraz detaylandırabilir misiniz?
Üç tane temel disiplinden faydalanıyoruz. Bunlardan birincisi tarih, ikincisi siyaset bilimi, üçüncüsü sosyoloji. Bu odaklar çerçevesinde belli temalarımız var. İşte modernleşme, göç, siyasi tarih, yakın tarih ve bunlar çeşitlilik gösteren bir ders havuzuyla yürütülüyor. Onun dışında yine güncel olarak eklediğimiz dijital beşeri bilimler alanında dersler var kataloğa. Aynı zamanda programımızın staj imkanları var. Bu stajları farklı STK'larda, sivil toplum kuruluşlarında yapabiliyorsunuz. Üniversitemiz bünyesindeki merkezlerde yürütebiliyorsunuz. Ve yine üniversitemizde, fakültemizde yeni açılan Dijital Beşeri Bilimler Laboratuvarı'nda da bir dönem staj yaparak bu staj yükümlülüğünü yerine getirebiliyorsunuz. Bu alanda çalışmalar henüz yeni filizleniyor hem Türkiye'de hem dünyada. Buna en kısa sürede adapte olan bir program. Yani 3+1 diyebiliriz. 3 tane temel disiplin, dördüncüsü de belki metot olarak dördüncü odak noktası şeklinde tanımlanabilir.
Erik, bu soruyu sana sormak istiyorum. Bizlere master süresince yaptığın eğitim asistanlığından bahseder misin? Sana katkıları neler oldu?
Yeah, for me, I think the teaching experience was actually a very worthwhile experience, a very worthwhile pedagogical training. I enjoyed having a kind of a global scale history class to teach. And I found that, in terms of when I first applied, I wasn't sure if it would be a balanced workload with my thesis writing and things like that. But as it turned out, I think it was actually a very valuable experience in that I was able to balance both aspects of that, of my educational experience. And for the last semester that I was at Sabancı, I also taught for the academic writing office, and that was also a very valuable experience because, yeah, you got to help people work on their publications, work on their theses, and it was actually, in that sense, a very rewarding experience.
Başvuru sürecinde kabul şansımı nasıl arttırırım?
Başvuru tarihlerimiz ilan edildi ve öncelikle bütün gerekli dokümanların sağlanması lazım. Bu bürokratik kısmı kenara koyarsak başvuracak öğrencilere vereceğim en önemli tavsiye öğrencilerimizin ilgilendiği konularla alakalı hocalara mail atmaları, onlarla iletişime geçmeleri.
Çalışmak istedikleri genel çerçeveyi, çok spesifik olmak zorunda değil, genel çerçeveden bahsetmeleri. Hocalardan gelecek geri bildirimlere göre başvurularını hazırlamaları iyi olabilir. Çünkü çok sayıda başvuru alıyoruz ve öğrencileri sadece başvuru mektupları üzerinden tanıyoruz. Ama öncesinde doğrudan iletişime geçtikleri takdirde o öğrencilerle hangi hocamız çalışabilir, hangi çerçevede çalışabilir, bunlar biraz daha şekillenmiş oluyor. Bizim adımıza karar vermek daha kolay oluyor. Bu da tabii başvuracak öğrencilerin şansını arttırıyor. Dolayısıyla başvuru sürecinde sessiz sedasız başvurularını yüklemelerindense önce bir ilgili hocalarla iletişime geçmeleri hangi alandan olursa olsun en kıymetli tavsiye bu. Onun dışında koordinatör olarak bana yazabilirler her türlü sorularını. Hem ders kataloğunda bulunan dersler, hem fakülte üyelerinin hangi konularda nasıl katkı verdiklerini, yani doğrudan bir ön araştırma ve ön bilgileri yoksa ben de onları doğru hocaya yönlendirebilirim çalışma alanlarıyla ilgili.
Erik, sen çok güzel örneklerden birisin. Yoluna akademik kariyerle mi yoksa profesyonel kariyerle mi devam ediyorsun?
So for me, I went into an academic career and I transitioned, I think, into, again, another area studies department. So for me, having that Turkish studies experience at Sabancı was very helpful in pursuing that academic career. I know many of my colleagues did go into professional careers as well. So I think it is actually a very multifaceted sort of base for branching off into different careers. But for me, I chose the academic route.
Mehmet Hocam, sizin dijital beşeri bilimler laboratuvarı alanında çalıştığınızı biliyoruz. Bu kıymetli alanda bize biraz bilgi verebilir misiniz?
Dijital beşeri alanlar yahut eğer sosyal bilimcilerin tabiriyle Computational Social Sciences, bilgisayarlı sosyal bilimler alanı aslında birbirinden çok farklı iki alan değil. Biz beşeri bilimciler olarak, tarihçiler olarak o şekilde adlandırıyoruz. Ve daha çok dijital dönüşüm sonucunda elde ettiğimiz dijital imkanları çalıştığımız alanlara uygulama şansı elde ediyoruz. Temel olarak alan bu. Bizim üniversitemizde ve bizim bölümümüzde şöyle bir avantaj var. Bizim Sosyal Bilimler Fakültemizin hemen karşısında Mühendislik Fakültesi mevcut. Oradaki hocalarla aynı ortamlarda bulunuyoruz. Yemekhanesinden kafesine hepsini birebir tanıyoruz ve aslında ortak projelerde biraz aynı kamusal alanı paylaşmaktan geçiyor. Ortak ders açma, proje açma imkanları daha kolay oluyor ve bizim elimizin eremeyeceği noktalarda onlardan destek alıyoruz. Yani basit yazılımları kullanmanın ötesinde farklı disiplinlerden, yani hem mühendislik alanından hem sosyal bilimler ve beşeri bilimler alanından hocaların birbiriyle partner olarak çalışabildikleri yeni özgün projeler geliştirebiliyoruz.
Öğrencilerimize çalışma alanlarında dijital imkanlardan nasıl faydalanabileceklerini öğreten dersler kurgulayabiliyoruz. Ki bu dersler de yine interfakülte, fakülteler arası dersler olarak kurgulanıyor. Bu anlamda Sabancı Üniversitesi dijital beşeri bilimler açısından imkanı bol ve çalışma açısından da şanslı bir üniversite, fakülte ve Türkiye çalışmaları alanında böyle de bir bölüm. Yine az önce belirttiğim gibi açtığımız labda, yani Dijital Beşeri Bilimler Laboratuvarı'nda öğrencilerimiz projelerimize ortak olabiliyorlar ve bunu program yükümlülüklerindeki staja saydırabiliyorlar. Yine bu programlarda da mühendislik hocalarıyla da birlikte çalışma imkanı yakalayabiliyorlar.
Bilgilendirici cevaplarınız için çok teşekkür ederiz. Lisansüstü video serimizin bir diğerini Türkiye Çalışmaları programıyla tamamladık. Öğretim üyemiz Mehmet Kuru ve mezunumuz Erik O'Barr'a çok teşekkür ediyoruz.